Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Find the Button serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu nasıl bir seriydi hatırlamayanlar vardır. Bayağı önceden çektiğim bir seriydi çünkü yani bayağı önce dediğimde 1-2 ay önce falan çekiyordum bu Find the Button'u. Bırakmıştım sonradan. Niye bıraktım ben de bilmiyorum yani. Videoda fazla çekmeyince zaten bıraktım. Şimdi tekrar başlayayım dedim. Böyle birkaç tane map bulmuştum. Şimdi bunun videosunu çekiyorum. Umarım iyi bir video olur ve butonları buluruz. Welcome to the Find the Button Hard demiş. Yani benim butonu bul zor haritama hoş geldin demiş. Bu benim ilk map'im demiş. İlk map ise muhtemelen fazla zor değildir arkadaşlar. Eğlen I hope you enjoy. Ben umarım sen eğlenirsin. Evet. İngilizcem kötü demiş. Benimki de kötü. Muhtemelen Türk veya başka bir şey de olabilir bu. Blok kırma demiş kurallarda. Peaceful'da oyna demiş ama ben Peaceful'da değilim. Hemen şöyle Peaceful'a alalım arkadaşlar. Bu arada like atmayı unutmayın. Gerçekten like'larınız benim için önemli. Please butonu bulunca zümrüt bloğun üstüne koy demiş. Orman. Orman biyomuna geçelim şöyle. Abi gerçekten bayağı da bir orman. Burada bir şey gördüm. Bu değilmiş. Like'lar da bayağı düştü arkadaşlar. İzlemeler falan bayağıdır video çekmeyince düştü. Şöyle bir 15-20 like gelirse gerçekten güzel olur. Şöyle bakalım, arayalım. Bu arada çekmemi istediğiniz başka seriler falan varsa onları da önerebilirsiniz. Burada bir şey gördüm ve doğru. Tamam. Hemen geçelim. Şu zümrüt bloğun üstüne. Maden demiş bu sefer. Aa, yanlışlıkla bastım lan. Maden demiş. Madende bulması biraz zor oluyor. Bu arada arkadaşlar hayran haritası yapan arkadaşlar şeyden gönderebilir bana. Yani nereden göndereceğiz falan diye soruyorlar. Ya isterseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Linkini yorum kısmına atabilirsiniz. Burada yok. İsterseniz de şeyden gönderebilirsiniz arkadaşlar. Neydi onun adı? Facebook'tan gönderebilirsiniz. Orada bir şey var. O kapının orası. Facebook'tan Ebu Bekir Kemik yazarak direkt benim şeyime ulaşabilirsiniz. Profil resminde de bir tane Minecraft skin şeyi var. Ne vardı? Böyle kızı kucağıma atmışım falan, öyle bir şey vardı. Abi butonu bulamadık. O değil de biz butonu bulamadık. Nerede nerede nerede? Bakalım. Buraya baktık abi. Şunları bir yakalım şöyle de daha güzel görelim. Bu arada kötü görüyorsanız arkadaşlar telefonunuzun parlaklığını veya tabletin parlaklığını açmayı unutmayın. Ben parlaklığı açınca videoda herhangi bir etkisi olmuyor. Aa, orada bir sandık gördüm. Vallahi orada sandık gördüm ve doğru. Hemen şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar uzun bir zamandır video çekmeyince video çekmeyi falan unutuyor insan, zaten bilmiyordum. Bildiğim kısmını da unutmuşum. Abi bu ne? Helal olsun, vallahi güzel ışık yapmış. Aa, orada bir sandık gördüm.
Yok, sandık değilmiş o. Tren yolu gibi bir şey. Hemen şöyle bakalım bakalım. Şöyle şunları tekrar kapatmak istiyorum çünkü kapının arkasını koyabiliyor arkadaşlar. <coughs> Abi <coughs> yine öksürüyorum. Hastayım hala arkadaşlar. Burada yok. Burada yok. Peki nerede var? Şuralara bakalım da ışıkta bir gidiyor bir geliyor. Gerçekten videonun şeyini de düşürüyor yani. Ama zor demiş. Helal olsun yani, güzel yapmış. Bu arada bundan önceki videoyu izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Gerçekten o da en güzel şey vardı orada. Bir sürü güzeldi arkadaşlar. Hem de bayağı bir beğendiğim. Ama orada vallahi sandık gördüm. Vallahi sandık gördüm. Ve tamam. Şarjdan çıktı bu arada telefon. En güzel 20 küsür tane, 28 tane falan şeyleri inceledik arkadaşlar. İcatları inceledik. Gerçekten benim ilk defa gördüğüm, muhtemelen sizin de ilk defa göreceğiniz icatlardı. Çok güzeldi. Ben bayağı beğendim. Burada da yok abi. Şöyle kitapların üstüne koymuş olabilir mi? Koyamamıştır muhtemelen ya. Bilmiyoruz. Bakarız birazdan. Burada bulamazsak. <coughs> Abi ya vallahi çok kötü hastayım arkadaşlar. Sınav haftası da yaklaşıyor. Zaten birçok YouTuber da söyledi bunu. Videolarda biraz az gelebilir arkadaşlar. Zaten sınava çalıştığımda yok da yani niye az geleceğini ben de bilmiyorum. Şöyle şuraya koymuş olabilir mi abi arkadaş? Yok. Burada yok. Yani ben görmüyorum varsa da. Şöyle tekrar şöyle tıklıyorum arkadaşlar. Burada da yok herhalde. Şöyle şuradan tekrar gidelim. Aa, burada. Bir dakika, burada bir boşluk var. Kardeş buraya boşluk, tamam. Telefon yine şarjdan çıkıp şarja giriyor falan. Şarja giriyor nedir abi? Şey elimde oynuyorum arkadaşlar. O yüzden yani şarjdan çıkıp duruyor falan. Sorun oluyor gerçekten. Şunu aç ve koş. Tamam. Şuradan zıpla. Önce şöyle yerlere bakmak istiyorum. Burada yok. Şuradan sabah yapacağım arkadaşlar hemen. Oyun zaman sabah. Çünkü videonun kalitesi falan da iyi olsun yani. Zaten kötü çekiyorum. Bir de öyle sabah olmadan akşam akşam falan iyice kötüleşmesin. Bu arada sesim kötü geliyor olabilir. Zaten hastayım. Bir de 2-3 kere video çekmeye çalıştım. Değişik mapler deniyordum. Çok kötü mapler geldi gerçekten arkadaşlar. Abi bir giremedik. Butonu buldum da ben buradan nasıl çıkacağım be kardeş be. Abi maalesef kırmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü çıkmanın herhangi bir yolu yoktu oradan. İki blokluk yere düştüğümüzde zaten çıkamayız. Bir dakika arkadaşlar, şeye bakacağım. Uzaktan açabilir miydik? Sandığı açabilirmişiz abi ya şuradan. Dur. Şuradan açabilirmişiz arkadaşlar.
Yani bilmiyordum. Yani direkt atladım hayvan gibi. Muhtemelen bitti abi. Bitti mi? Abi erkenden bitirmeseydim ben ne güzel gidiyorduk. Not fast dude. I need 10.000 indirmeye ihtiyacım var. Diğer map'in gelmesi için demiş. Anyway, thanks playing bir şeyler demiş. Anlamadım ne dediğini. Oyundan şuradan creative'e çevirelim. Hemen şöyle çıkalım, bir bakalım nerelere gelmişiz. Yani gerçekten kısaydı. Umarım yenisini yapar ve oynarız arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4, 4-5 biyomdan oluşan bir şeydi zaten. Gerçekten kısaydı. Şu lambayı nasıl yapmış abi? Tren şeyi mi? Evet. Gerçekten <laughs> güzel olmuş arkadaşlar. Yani şuna binelim de videoyu öyle bitirelim. Bu arada skinim de hala tam değil arkadaşlar. Birisi yazmış. Ana kırdık lan. Kırdık. Yazmış. Kim tam hatırlamıyorum şu anda adını. İstersen yapabilirim falan diye. Yaparsan şeyden at arkadaşım ben. Neydi? Facebook'tan falan gönder skin'i. Ben tekrar kullanmaya devam ederim. Yani eski skinim olursa da olur. Yeni bir skin yaparsan da kullanırım. <coughs> Kendime de abi öksürüyorum. Bu yeni yani bir aralar skin yapacağım arkadaşlar. Şöyle iyi bir skin yapacağım. Bu sefer tamamen benim yapımım bir skin olacak. Diyeceğim herhangi bir şey kaldı mı? Bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten like'larınız önemli. <coughs> Abi öksürüp duruyorum. Diyeceğim başka bir şey, 15 veya 20 like gelirse de gerçekten iyi olur. Şöyle gece yapalım arkadaşlar ve burada videoyu sonlandıralım. Çek lan git, GG yazdık. Videoyu burada da sonlandıralım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın ama dislike atmasanız sevinirim. Yani dislike atmayıp arkadaşlar şey yazarsanız gerçekten iyi olur. Bu arada bayağı konuştum abi. Şurasını beğenmedim falan yazarsanız iyi olur arkadaşlar. Ben de nerede kötü çekiyorum falan onları öğrenebilirim. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.